GİZLİKENT Türkiye'den herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün Mudanya Dedeköy'e çekim yapmaya geldik. Koyun sürüsü var arkadaşın, hem de kangalları var. Biraz kendini tanıtır mısın?
Ben Mudanya Dedeköy'ünden Özcan Seymen. Koyunculukla uğraşıyorum. Tabii yeni başladım bu işe.
Yeni başladım derken ne kadar oldu?
Ya bir sene falan.
Bir sene falan oldu. Kaç tane koyunu var?
Aşağı yukarı 40'a yakın.
40'a yakın. Bunların cinsi ne?
Bunların cinsi Merinos.
Merinos.
Gel bana. Gel, gel. Gel, ne oldu? Dışarıda mı kaldı? Gel, buradan gel. Gel, gel. Gel, gel. Çağır şunu gelsin. Çağır. Gel kızım, gel kızım, gel, gel, gel. Gel, gel yavrum, gel, gel.
Şunların güzelliğine bak. Kaçmıyorlar da. Daha bunlar çok bir şey bilmiyor herhalde.
Hayır, bunlar daha yeni yavrular. Kaç günlük kuzu.
Aynen. <laughs>
Gel, gel yavrum, gel. Gel, gel. Evet.
Bunlar anneleri mi onların?
Aynen, bunlar anneleri bunlar.
Emiyorlar bunlar değil mi?
Aynen, emiyorlar.
Bu üçünden, bu yavruların hepsi üçünden mi?
Aynen öyle, üçünden.
Kaç tane var? 2, 4, 6, 8 maşallah.
İkişerli ikiz yapmışlar.
3 taneden 8 tane yavru.
Aynen. Aynen.
Bunların peki yaşama oranları ne? Şu an mesela <laughs> beni de vermeyeceksin.
Gel, gel buraya. Gel. Bir tek bunlar başlı koyun kuzuları, kara koyun kuzuları bunlar.
<laughs>
Anları dışarıda.
Siyahlar mı?
Aynen.
Evet.
Geri kalanlar bütün kuzuları.
Evet.
300 yaptı o iki tanesi.
Çok güzeller.
Aynen, aynen. Gel, gel, gel. Analarını arıyorlar. Anaları sanıyorlar. Bak binemiyorlar.
<laughs> Bunların anneleri nerede?
Bunların dışarıda yayılıyor anaları.
Evet.
Dışarıda anaları yayılıyor. Gel, gel. Gel yavrum, gel. Gel. Gel, gel.
Bunlar beni tanımıyorlar.
Gel.
<laughs>
Aynen. Gel.
Peki mesela bu 3 taneden 8 tane yavru olmuş.
Şu 4 tane. Bir tane daha ikizler.
4 tane, ha pardon. 4 taneden 8 tane yavru olmuş. Bunların 8 taneden kaç tanesi sağlam olarak büyüyor?
Normalde şu an için kuzularda bir sıkıntı yok. Yani hepsi bir gaza başına bir gelmezse büyürler hepsi ya.
Hepsi büyüyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Aynen büyür yani. Aynen şu an sağlam duruyor ya.
Şu siyahlar çok güzeller ya.
Aynen canlı kuzular yani.
O arkadakini eline alsana. <laughs>
Gel, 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 gel.
Böyle ışığa doğru tut böyle. Kamera düzgün çeksin.
Gel, gel, gel. Geç, geç.
Bunların sana getirisi ne oluyor? Mesela 4 tane hayvandan 8 tane yavru oldun. Bunların getirileri ne oluyor? Büyüdüklerinde
Büyüdüklerinde işte kuzu et fiyatının iyi olması.
tanesi ortalama kaç paradan gidiyor?
Ya gene 2 liraya gider ya ortalaması.
2000 lira para ediyor.
Aynen 2000 liraya gider yani.
Yani 40 hayvandan şu an senin kazancın ne oluyor peki?
Onu çok iyi bir hesaplamak lazım. Yani ince bir hesaplamak lazım.
Evet, detayına bakmak lazım.
Aynen detayına bakmak lazım. Dünya falan çok pahalı olduğu için şu an kar oranı çok düşük yani.
Şu an aynen yem fiyatları yüksek.
Aynen çok pahalı. Aynen. Yani fiyatları çok yükseldi. Şu an hayvancılık aynen hayvancılık bitme noktasına geldi yani.
Ama maşallah çok güzeller. Yani o kadar çok aşırı derecede etkiliyor mu hayvancılığı?
Çok aşırı seviyede etkiliyor yani. Şu an bitme noktasında. Bak dışarıda,
Bunların hepsi yem mi yiyor peki?
işte dışarıda biraz otlanıyorlar. Akşam geldi mi yemliyoruz hepsini.
Yani ortalama günlük ne kadar yem tüketiyorsunuz?
Günde şu an belli değil.
Belli mi o?
Kendimize karma yaptığımız için biraz yani pek hesaplamadık bu kadar, detayına bakmadık. Şimdi dışarıda yem karma makinesi falan var.
Karma derken ne yapıyorsunuz mesela?
Yulaf atıyoruz içine, pancardır. Birkaç çeşit yemi karıştırıyoruz içine, karma yapıyoruz. Gel, gel yavrum.
Yani bu şekilde yemlemeyi yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Vallahi çok güzel, çok beğendim. <laughs> Şuna bak.
Gel, gel yavrum. Gelin bu tarafa. Bunlar yeni doğan kuzular işte. Böyle burada bırakıyorlar analarını.
Aynen. Parmağımı
Birkaç gün sonra bunlar da burada yalnız kalacak.
Bunlar da büyüdüğü zaman kesilecek şeyler.
Aynen öyle.
Gel.
Vallahi Allah bereketinizi artırsın.
Amin yani.
Çok güzeller. Şuna bak. <laughs> Çok beğendim şunu.
Gel yavrum. Gel. Gel. Gel.
Şey yapalım. Damızlık koçların oraya da geçelim.
Selim.
Onları da çekelim. Oo.
Hop git git kafanı sıkıştır. Git kafanı sıkıştır.
Orada yeni doğan yavrular var. Burada da büyümüş olan böyle kendini kurtarmış biraz daha.
Ondan bir aynen bir kademe daha büyükleri.
Aynen. Toplamda kaç yavru var hepsini saydın mı hiç?
Saymadım, hiç saymadım. Kaç tane olduklarını tam kesin olarak bilmiyorum ama gene vardır 30, 35-40 tane vardır.
Ee, bunların babalarını görelim bakalım babaları nasıl. Kaç metrekare alanda bu işi yapıyorsunuz?
Şu an 150 metre falan olması lazım.
Kapalı alan mı 150 metre?
Aynen. Kapalı
Açık alan ne kadar?
5600.
5600 metre.
600 civarında.
Yani kapalı alanla beraber mi toplam 5600?
Aynen toplam. Aynen. Bunlar da babaları, şu iki tanesi hariç. Onlar kurbanlık.
Aa, maşallah ya. Şunlara bak. Dev gibiler maşallah. Bu ikisinden üretim yapıyorsunuz.
Aynen bu ikisini üretim yapıyoruz.
Peki bunları seçerken mesela damızlık koçları seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bir geçmişini kontrol ediyoruz. Merinoz mu değil mi?
Ha, orijinal olup olmadığına, kırmalık var mı yok mu?
Aynen orijinal olmalı. Aynen aynen.
Bunun birisi koç, birisi koyun mu oluyor?
İkisi de koç bunlar. Biri boynuzlu, biri boynuzsuz.
Koç. Boynuzu yok onun.
Ay biri boynuzsuz.
He, ben hep koçları boynuzlu.
Yok, <laughs> biri boynuzsuz onlar.
<laughs> Boynuzsuz da oluyor yani koçlar.
Aynen.
Merinos olması şart yani.
Şu şart, aynen burası.
Merinos olmasa sıkıntı mı oluyor?
Kırma olur. Tuhaf tuhaf koyunlar.
He, alttan ne geleceği belli olmaz.
Aynen ne geleceği belli olması. Bunun gibi mesela kara göz gelişti koçlardan.
Peki bunların hepsinden geliyor mu orijinal Merinos?
Gelir.
Hiç sıkıntı yaşamadınız değil mi?
Ya birinci kuzuda gelmez, ikinci kuzuda düzelir.
Aynen. Gel şöyle dışarı doğru gidelim.
Makinesi bu. Bu yulaftır, pancardır. Otları.
He, onları burada mı karıştırıyorsunuz?
Aynen bunun üstüne atıyoruz. Traktör taktığımızda çevirdikçe bunu yumuşaltıyor. Ya içine aynen.
Ha, traktör buna takıyorsunuz. Buradan yemleri yapıyor.
Çevirip aynen buradan dökmeye bak.
Yani yem yapıyor derken ne yapıyor bu?
Ya hazır yemleri yok.
Öğütüyor mu?
Hazır yemleri karma yapıyor.
Sadece karıştırıyor.
Daha maliyeti aynen.
Ha, karıştırıyorsunuz ucuza mal etmek için.
Maliyeti biraz daha düşürüyor. Aynen biraz daha aynen. Pancardır, yulaftır.
Buradan hayvanlara ondan sonra dağıtıyorsunuz.
Aynen burada. Aynen buradan dağıtmaya başlıyoruz.
Bu ne işe yarıyor?
Bu ziraatta kullanıyoruz bunu. İlaçlama tankeri bu.
Ha, bu ilaçlama tankı.
İlaçlama tankeri.
Koyunlarla alakası yok.
Yok, koyunlarla alakası yok.
Anladım. Burada yemler mi var?
Yem koyuyoruz buraya. Ivır zıvırlarla. Hangar gibi kullanıyoruz burası. Ambar gibi.
Evet.
Şöyle çiftliği komple bir çekeyim bakayım. Burası kapalı alanlar değil mi burası?
Aynen kapalı alanlar.
Kapalı alan toplam kaç metrekareydi?
150 metre.
150 metrekare. Kapalı alanlar nasıl olmalı? Mesela koyunculuk yapan insanlar için bu alanların
Ya bu alanlar uygun.
özelliği ne mesela? Şartları ne? Ne isteniyor? Hayvanlar hasta olmaması için, sağlıklı büyütmek için neler yapman lazım?
Üstü kapalı ve yanlarının bir kısmı üç alanı kapalı olduktan sonra yeterli. Ön kısmı açık olsa zarar etmez. Koyun hayvanı pek kolay.
Evet. Üstü kapalı olacak, arkaları kapalı olacak.
Aynen yan, aynen ön kısmı açık olsa da zarar. Hava gelsin yeter.
Ön kısmına mesela branda çekmişsiniz. Brandaları kışın rüzgar yemesin diye mi?
Aynen bizim burası yüksekte kaldığı için Poyraz sert oluyor. İçeriye vurmasın kuzular da var diye çadırları indiriveriyoruz.
Ha, içeri vurmasın.
Yandan birkaç sene yeniden kaldıracağız.
Anladım. Yazın kaldırıyorsunuz.
Aynen.
Yazın güneş içeri vursa onlar için herhangi bir problem oluyor mu?
Yok problem yok. Onlar gölgede kaldığı için bir sıkıntı olmuyor zaten. Koyunlar dışarıda olduğu için ağaç dibinde gölgede yatıyorlar.
Evet. Şeylere...
Güzel güzel. Baksana karnını doyuyor.
Burayı çok beğendim ben ama. Yani hayvanların yaşam alanları çok güzel. Böyle otları olsun, kapalı alanlar olsun. Güzelce çitle çevirmişsiniz.
Bir de yüksekte ya burası.
Çok hoşuma gitti. Yani koyunlar için yüksek mi alçak mı olması lazım?
Ya yüksek daha iyi hava alıyor güzel. Dere boyu.
Ha, havadar oluyor.
Aynen havadar oluyor. Sürekli boğazdan gelen hava. Sürekli buranın bir ortam biraz daha serin oluyor.
Yazın nasıl oluyor burası? Yazın sıcak mı oluyor, serin mi oluyor?
Ya dere boyu olduğu için biraz daha serin. Tam sıcak demeyeyim mi? Biraz daha dere boyu olduğu için serin oluyor. Hele saat 12'den sonra falan daha da serin oluyor.
Ha, serin oluyor.
Hayvanlar salmıyor.
Atıyorum Mudanya'nın içi 10 derece ise burası
12-13 derece.
yani serinlik değil, sıcaklık olarak
Serinlik olarak. Ya dağdan daha serindir burası.
burası 15 derece ise burası 10 derece oluyor.
Aynen öyle.
Ama çok güzel yani. İnsanın böyle burada yaşadıkça ömrü uzar.
Aynen öyle. Doğayla iç içesin.
Aynen.
Gel yavrum. Gel. Hayvanlar gebe ya. Yavrulamasını bekliyor. Çoğu gebe yeniden.
Yine gebe mi bunlar?
Aynen aynen. Çoğu gebe gene.
Maşallah. Yani
İlk parti aldıklarımız gebe onlar yeniden.
bunlar ne zaman doğum yapacak bir daha?
Nisan'da başlayacaklar. Nisan'ın 20'sinden sonra başlayacaklar.
Nisan'da. Kaç, nereden anlıyor mesela? Şu gebe mi mesela? Önümdeki bayağı kilolu duruyor.
Yok o değil. Onlar değil ya. Onlar işaretli. Onlar işaret koyuyor.
Evet, gebe olanları eşeksiz deveci işaretliyor mu?
Aynen aynen. Aynen üzerinde siyahlı olanlar. Boyası olanlar.
Bunlarda da mesela köpekler gibi işte köpeklerin kızana geliyor. Biraz yakına gelirsen şey yapsın, kamera çeksin seni. Köpeklerin kızan günü oluyor. Bunlarda da öyle bir şey var mı?
Bunlarda da aynısı var ya. Kızıştı mı koç istiyor zaten.
Evet.
Anlıyorsun.
Kızışıyor, geliyor yani.
Aynen.
İstiyor yani.
Aynen gidiyorlar, koşturuyorlar. Zaten koçu
Mesela onların yanında koç var. O koçlar şu an kızışmada olan olmadığı için herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor.
yok. Burada koç yok.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün Mudanya Dedeköy'ündeydik.
Dedeköy'ü.
Dedeköy'ünde bir çekim yaptık. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Son olarak ne söylemek istersin? Bu işi yapmak isteyen insanlara falan tavsiyelerin var mıdır?
Valla tavsiyem var ama şöyle tavsiyem var.
Kapanışı sen yap.
Her şey şu an pahalandı. Yem falan pahalandı. Yani bakım çok masraflı olmaya başladı. Yani çok düşünüp yapmak lazım.
Evet.
Bilinçli girmek lazım. Her işe bilinçli girmek lazım.
Bilmeden ben bu işi yapacağım deyip girmemesi lazım.
Aynen. Bilmeden girmemek lazım.
Yani bu dönemde özellikle şu ekonomi sıkıntı olduğu dönemde.
Aynen. Şu şartlar böyle.
Evet. Ama normal şartlarda yeri yoksa mesela adamın yeri yok.
Yapabilirsin. Ya bunlar hepsi maliyet. Yerin yoksa artı masraf. Ya hep paraya dayanıyor. Paraya dayandığı için çok iyi hesaplamak lazım, ölçmek lazım, biçmek lazım. Zararın karını. Yani kimse zarar etmek istemez. Kar etmek istiyorsan da bu işi bilmek lazım.
O zaman birinden fikir alarak, ondan öneri alarak öyle bu işi yapmamız lazım.
Aynen öyle girmek lazım.
Yani bilmeden direkt o işe girip atlamamak lazım.
Yani bilinçli girersin, zararlı çıkarsın.
Yoksa hayvanların hastalığıdır, ıvırıdır, zıvırıdır bilmeden girmek sıkıntılı olur.
Tabii bir veteriner demek 500 lira demek.
Anladım.
Yani masraflı.
Peki son olarak ne söylemek istersin izleyicimize?
Çok zor soru sordum.
Çok zor soru.
Aynen çok zor soru sordum. Şu an aynen beraber.
O zaman beraber girelim. Arkadaşlar yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. El salla.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Sorular soruyorsun.